Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah kalmış olduğumuz 29. pencerenin metin tahlilini yapacağız. Cenab-ı Hak, hak ve hakikati kalplerimize ilham etsin. Risale-i Nurları anlama nimetini bizlere ihsan eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Her şey Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih eder. Bir bahar mevsiminde garibane, gurbetteyken, gurbette olarak, yalnız iken mütefekkirane seyahate gidiyordum. Kimsesiz, yalnız başıma, gurbette bir vaziyette, gurbetteyken mütefekkirane seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Parlak bir sarı çiçeği gördüm. Eskiden vatanımda ve sair memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derhatır ettirdi. Yani bana o görmüş olduğum o tepecikten geçerken gördüğüm sarı çiçek vatanımda, Bitlis'te, Van'da ve sair yerlerde o çiçekleri bana hatırlattı. Şöyle bir mana kalbe geldi ki o çiçeği görmek ve o çiçeğin sair çiçekleri bana hatırlatması şöyle bir mananın bana açılmasına, şöyle bir mananın aklıma, kalbime gelmesine vesile oldu ki o mana da şudur. Bu çiçek kimin turrası ise, bu çiçek kimin turrası, damgası ise, kimin sikkesi ise ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise elbette bütün zemin yüzündeki o nev çiçekler onun mühürleridir ve sikkeleridir. Şimdi şöyle bir manayı kalbe getirdi ki bu çiçek kimin turrası, kimin sikkesi, kimin mührü, kimin nakşı ise burada turra, sikke, mühür, nakış isterseniz hepsini aynı anlamda alabilirsiniz. Veya işte turra, sikke, mühür çok böyle ince noktalar, farklar olabilir. İsterseniz o farkları da nazar alabilirsiniz. Ama ben burada hepsini bir kabul etmeyi, çünkü asıl mana orada o, Bu çiçek kimin sikkesi, kimin turrası, kimin mührü, kimin nakşı, kimin eseri ise o nev çiçeklerin hepsi, bütünü o zatın mührüdür, sikkesidir. Şimdi burada o çiçek, o çiçeğin, o çiçeklerden oluşan nev, o nev, o çiçek türü de aynı zatın eserleridir. Aynı zatın mühürleridir, sikkeleridir. Neden? Çünkü bir nev'in fertlerinin hakikatleri birdir, ortaktır. Yani bunun daha anlaşılır, daha güzel bir şekilde bugün bir insan kimin eseri ise insan nev'i de aynı zatın eseridir. Neden? Çünkü insan olmak yönüyle bütün fertlerin hakikatleri birdir. Her ne kadar şeklimiz, efendim bir takım özelliklerimiz farklılık arz etse de hakikat ve mahiyet olarak bizler biriz, insanız. Dolayısıyla bir insanın sahibi kimse insan nev'inin de sahibi odur. Onun mühürleridir, sikkeleridir. Şu mühür tahayyülünden şöyle bir tasavvur geldi ki, şu mühür tahayyülünden şöyle bir tasavvur geldi ki, zihnime şöyle bir biçim, şöyle bir şekil, şöyle bir benzetme geldi ki, şöyle bir fotoğraf karesi daha aklıma geldi ki o hayalden nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir. Evet, mühür kimin ise o mektup da onundur. Yani biz bugün eskiden mühürdü ama şimdi imzayla bakıyoruz, mektubun üzerindeki imza kiminse o mektupta o zata ait olduğunu anlıyoruz. Öyle de şu çiçek bir mührü rahmanidir. Şu çiçek, şu tepedeki çiçek bir mührü rahmanidir. Yani o çiçek o tepeye vurulmuş bir mühürdür. Rahman'ın bir mührüdür. Dünya ve ahirette her türlü ihtiyacı gideren, bütün rızıkları veren Rahman'ın bir mührüdür. Kendisini bize tanıtmak isteyen Rahman'ın bir mührüdür. O mühür vasıtasıyla insanların kendisine ulaşmasını, marifetini elde etmesini, yakinini elde etmesini isteyen bir zatın mührüdür. Şu enva-ı nakışlarla, şu enva-ı nakışlarla ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi bu çiçek saniyenin bir mektubudur. Şimdi bu tepecikte sadece tek bir sarı çiçek yok, sarı çiçekler var. İşte her bir sarı çiçek o tepeciye konulmuş bir mühürdür. Her bir sarı çiçek o tepecik hükmünde olan veya yazılmış bir mektup hükmünde olan o tepeciye vurulmuş bir mühürdür. O tepecik kudret-i ilahiye ile yazılmış bir mektup ve o tepeciğin üzerine mühür olarak vurulan da o sarı çiçektir. Çünkü tepecik başkasının, Sarı çiçek başkasının olsa kimse kendi mülkünde bir başkasının kendi izni olmadan tasarruf etmesine müsaade etmez. İşte o tepeciye o çiçek konulmuşsa demek o çiçek bir mühür hükmündedir ki şunu bize ihtar ediyor. Bu mühür kiminse bu tepecik de onundur. Bu tepecik de onundur. Dolayısıyla o çiçek kendisiyle beraber bulunduğu alanı saniyine nispet ediyor. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Şimdi bu sefer tepeciğin kendisi mühür oldu. Önceden çiçek mühürdü, tepecik mektuptu. Şimdi birazcık daha nazarımızı genişlettiğimizde o tepecik de bir mühürdür. Şu sahra ve ova bir mektubu rahmani heyetini aldı, heyatını aldı. Şimdi bu sefer biz o tepecik nerede? Bir ovada veya bir sahrada olabilir. Bu hiç fark etmez. Peki bu tepecik bir mühür gibi o sahraya vurulmuş bir damga değil midir? Evet, bir damgadır. O zaman diyoruz ki bu sahranın sahibi kimse o tepeciğin de sahibi o olmalı. Çünkü sahranın sahibi ve maliki, mutasarrıfı farklı, o tepeciğin sahibi, maliki ve mutasarrıf farklıysa o zaman bu farklı mutasarrıflar birbirlerinin mülkünde tasarruf hakkını vermezler. O zaman diyoruz ki o tepecik kimin mührü ise o sahra veya o ova da aynı zatın mektubudur diyoruz. İş bu tasavvurdan, işte bu benzetmeden, bu mektup, zarf, mühür benzetmesinden, bu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki. Şimdi hakikatine işin geçiyoruz ve bu hakikat de zihne geldi. Az evvel dikkat ederseniz kalbe Hazreti Üstad demişti, bir mana kalbe geldi demişti. Biz bu kalbe gelen manaya, zihne açılan hakikate bazen ilham deriz. İlham her ne kadar kalbe nispet edilse de sünuhat deriz, ilham deriz, ihtar deriz gibi farklı manaları Hazreti Üstad bize söylüyor. Şöyle bir hakikat zihne geldi ki, niye Hazreti Üstad kalbe, şurada şöyle bir ifade, şuraya geleyim ben. Bir mana kalbe geldi, bir hakikat zihne geldi demesi şundan dolayı, çünkü bu hakikatin gelmesi, bu hakikatin ihtar edilmesinin harici müsebbipleri var. İşte orada bir sarı çiçek harici müsebbip oldu. O sarı çiçek vasıtasıyla o mana kalbe geldi. Yani o manayı ihtar eden o çiçeği görmemdir. Dolayısıyla burada mananın gelmesi, hakikatin zihne gelmesi tabiri bu tarzda ifade edilmesi, bu mananın bu tarzda ifade edilmesi daha beli, daha edebidir. Her bir şey, iş bu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki her bir şey Bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnat eder. İşte burada bir hüküm var. Biz burada bir nispet yapıyoruz. Ki biz buna hakikat diyoruz. Zaten hakikat de nispeti yapmaktır. Bir hüküm vermektir. Tasavvurdan, tahayyülden çıkıp bir nispet yapmaktır. Bir hüküm vermektir. Hüküm ne şu? Her bir şey bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnat eder. Şimdi yukarıda çiçek bir mühürdü, tepecik bir mektuptu. Çiçek mührüyle tepeciye bir damga vurulmuştu. Sonra tepecik bir mühür oldu, ova ve sahra bir mektup oldu. Tabi burada Hazreti Üstad o tasavvuru, o düşünce silsilesini saymamış. Aslında o sahra da yeryüzüne vurulan bir mühür. Sahranın kendisi bir mühür, yeryüzü bir kudret, ilahi kudretle yazılmış bir mektup. Sonra yeryüzü bir mühür, küreye arz bir mektup. Küreye arz bir mühür, sema bir mektup. Yani küreye arz kiminse sema da onundur veya Samanyolu galaksisi onundur. Samanyolu galaksisi bir mühürdür. Bu sefer bütün yıldız sistemi, galaksiler bir mektuptur. İşte Hazreti Üstad bu mukaddimeleri atlayarak bu mukaddimeleri atlıyor. En sonunda şöyle bir genel hüküm Hazreti Üstad koyuyor. Diyor ki o mukaddimelerle beraber burası tamamlandığında demek, sonuçta demek her bir şey bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnat eder. Yani biz bu silsileyi çiçekten ta yıldızlara kadar vardırdığımızda şunu diyoruz. O zaman bu çiçek şu tepeciye vurulan bir mühür ise bu çiçeği kim yarattıysa bütün kainatı yaratan odur. Çünkü bunlar iç içe olan mühürler ve mektuplardır. Biri birisinden ilgisiz, bağlantısız, müstakil değildir. Hepsi birbiriyle ilgilidir. O zaman diyoruz ki her bir şey bir mührü Rabbani'dir. Yani burada Hazreti Üstad'ın Rab kelimesini kullanması da çok manidardır. Daha önceki pencerelerde Hazreti Üstad'ın kullandığı Esma-i Hüsna'nın rastgele olmadığını, tesadüfen olmadığını, ilk aklına gelen şeyin olmadığını söylemiştik. Burada şuurkârane Esma-i İlahi'yi kullanıyor. Şimdi burada bir mührü Rabbani ele aldığımızda buradaki mührü Rabbani'deki Rabbani bir o çiçek ve mektubun Rabbi, sahibi, maliki, mutasarrıfı, müdebbiri, idarecisi, halikı, terbiye edicisi, onu o şekilde terbiye edip yerleştiren zat manasına aldığı için manaya en münasip isim Rab ismidir. İşte şöyle bir hakikatin zihne gelmesi, yani her bir şey bir mührü Rabbani'dir. Bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı ne yapıyor? Kendi halikine isnat ediyor. Bir şey kiminse her şey de onundur.
Her şey onun değilse o zaman bu mühür ile bu mektubu farklı farklı zatların yazması lazım ki ortalığa birçok karışıklıklar çıkardı ki böyle bir karışıklık söz konusu da değil. Kendi katibinin mektubu olduğunu ispat eder. İşte o mühür mektubun kendisini yazanın, kendisinin yazana ait olduğunu bize gösteriyor. İşte her bir şey, bakınız her şey demiyor. Her şeyin içerisinde bazı tek tük şeyler gizlenebilir. Her bir şey, her bir şey ile her şey arasında bir fark var. Her bir şey, her bir mevcut, her bir mevcut, her bir nakış, her bir eser, her bir mahluk öyle bir pencere-i tevhiddir ki kendi sahibinin var ve bir olduğunu gösteren fiillerinde, isimlerinde, sıfatlarında, şuunatında, zatında, uluhiyetinde, rububiyetinde, ceberutiyetinde vesaire cihetlerde birer pencere-i tevhiddir ki bütün eşyayı bir vahidi ehada mal eder. Demek her bir şey, her şeyin bir vahidi ehadın malı, mülkü, nakşı, eseri olduğunu bize gösterir. Demek her bir şeyde, hususen zihayatlarda öyle harika bir nakış, öyle mucizekar bir sanat var ki onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden bütün eşyayı yapabilir. Ve bütün eşyayı yapan elbette o olacak. Demek bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez. İşte manay muhalifiyle de bir şeyi yapan her şeyi yapar, bir şeyi yapamayan hiçbir şey yapamaz. İşte ey gafil, işte ey gafil. Yani gafilin en güzel manası Allah'ı unutan, Allah'tan gafil olan manası. Allah'ı unutan. İşte ey Allah'tan habersiz, Allah'ın fiillerinden, isimlerinden, sıfatlarından, teklif ettiği imandan gafil olan, şu kainatın yüzüne bir bak. Kainatın yüzüne bir bak. Yere bak, göklere bak, dağlara bak, ağaçlara bak. Görünen, sana görünen batına girmeye gerek yok. Gözünü aç, bak, yeter. Bunlara bir bak ki birbiri içinde hadsiz mektubat-ı samadaniye hükmünde olan sahaifi mevcudat ve her bir mektup üstünde hadsiz sikke-i tevhid mühürleriyle temhir edilmiş, mühürlenmiş bütün bu mühürlerin şehadetlerini kim tekzip edebilir? Yani bunun için çok ciddi bir tefekküre, çok ciddi bir dikkate, çok ciddi bir teemmüle düşünmeye gerek yok.
Sana bir mektup gelmiş, mektubun üstünde ıslak, gerçek, sahih olduğu belli olan imzalı bir mektup var. Mektubun kim tarafından yazıldığını, kime ait olduğunu gösteren bir mühür var. Her cihetle sadık olan böyle bir mektubun kimden geldiğini anlamak için çok ince ayrıntıya gerek yok. Yani o mektubun o zata olan şehadetini kim reddedebilir? Kim yalanlayabilir? Hangi kuvvet onları susturabilir? Kalp kulağıyla hangisini dinlesen eşhedü en la ilahe illallah dediğini işitirsin. Kalp kulağıyla hangi mevcudu, hangi nakşa baksan dinlesen Allah'tan başka bir ilah olmadığına şehadet ederim dediğini işitirsin. Burada kalp kulağıyla dinlemek ne demek? Şöyle bir düşüncem var. Bizler ya akıl yoluyla düşünürüz ya kalp yoluyla düşünürüz. Yani beş duyu organımızın veya duygularımızın getirdiği bilgileri bizler ya akıl ile düşünürüz. Akıl delil arar, burhan arar, bilime bakar, maddi vasıtalara müracaat eder, bununla düşünür veyahut da bizler kalp ile düşünürüz. Yani basiret ile görürüz, imanla görürüz. Eğer bizler alemdeki bu nakışların lisan-ı hal ile, sanat itibarıyla, tanzim itibarıyla, kabiliyet itibarıyla, mahlukiyet itibarıyla birçok cihetlerle, hangi cihetlerle görüyorsak onların lisan-ı hal ile Cenab-ı Hakk'ın var ve bir olduğuna olan şehadetlerini iman nazarıyla bakarsak, bir de Allah tarafından Allah'ın birer eseri olduğu iman gözlüğüyle şu mevcudatı dinleyelim, bunlar ne diyor? İman kulağıyla bir dinleyelim, bunlar ne diyor? Diye baktığımızda kalp kulağıyla, yani imanın, tevhidin, İslamiyet'in bize gösterdiği yol ile o kulakla bir de dinleyelim. Bir de İslamiyet kulağıyla dinleyelim. Bir de iman kulağıyla dinleyelim. Bir de tevhid kulağıyla mevcudatı bir dinleyelim bakalım. Böyle dinleyince bize ne diyorlar? İşte o zaman dinleyince eşhedü en la ilahe illallah dediğini bizler işitiyoruz. Cenab-ı Hak kainatı okumayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Burada kısaca Hazreti Üstad'ın yine kullandığı metotlara değinmek istiyorum. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi ayeti kerimesini, yani Nas'ı Hazreti Üstad esas aldı. Aklı Nas'ın burhanı, delili kıldı. Nas'ı şerh etmeye, anlamaya, delillendirmeye çalıştı. Dolayısıyla Nas ile istidlal metodunu Hazreti Üstad kullandı. Sonra Hazreti Üstad müşahede, müşahede-i alem, alemi müşahede ederek Olayları Hazreti Üstad okudu, kainatı okudu. Burada işte bir sarı çiçeğin bir tepe üzerindeki ve o tepenin ova ve sahra içindeki ve ila nihaya böyle ila ahir böyle gider bir tefekküründe bulundu. Biz buna burhanı inni diyoruz. Yani eserden müessire, nakıştan nakkaşa, fiilden faile geçiş metodunu kullandı ki bu tahkiktir. Çok güçlü bir metottur. Bunu inkar etmek, o görünen eserleri inkar etmek manasına geldi. Yani birincisi nas ile istidlal, ikincisi alemi müşahede etmekten istidlal, üçüncüsü burhan-ı inni ile istidlal ederek Hazreti Üstad bize getirdi. Buradan başkaca şöyle bir baktığımda evet diğerlerini pek göremiyorum. En sonunda da Hazreti Üstad yine onların lisan-ı halini bize okuyarak kelime-i şehadetin manasını Hazreti Üstad bize ifade etti. Burada belki bir ihtimal sual ve cevap, gerçi burada sual cevabı yok ama Hazreti Üstad pencerelerin ekseriyetinde son paragrafta bu suali kullanıyor. Yani bunları hangisi yapabilir? Bunları yapabilir mi? İstifhamı inkari tarzında hiç bunları birisi tekzip edebilir mi? Hiç herhangi bir kuvvet bunu susturabilir mi tarzında, istifhamı inkari tarzında bunu Hazreti Üstad bize gösteriyor. Cenab-ı Hak kainat kitabını sadece kitapları değil, hayatı, hayatın içindekileri, mevcudu, mahlukatı, hadisatı iman gözüyle okumayı, kalp kulağıyla işitmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Amin diyerek bir sonraki pencerede buluşmak ve görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.